Sektörün en iyi firmaları Türkiye'nin genç yetenekleriyle Kariyer Günleri Fuarı'nda buluşuyor. Firmaların online standlarını açarak genç yetenek avına çıkacağı Kariyer Günleri içeriğiyle dopdolu. Türkiye'nin en kapsamlı iş ve staj bulma fuarına seni de bekliyoruz. Kaydını yap, CV'ni yükle, iş fırsatlarını kaçırma. Unutma, bu fuarda çok iş var.
Merhaba, adım Teoman Akben. Dünyanın en büyük İngilizce öğrenim kurumlarından Burlington English'in online eğitim markası olan Beils'ın Türkiye Satış Müdürüyüm. Beils'ın açılımı da Burlington English International Language Schools olup Türkiye'de 2 yıldır, 2 yılı aşan, biraz aşan bir süredir faaliyet göstermekteyiz. Artık bilinen, duyulan bir marka olduğumuzu düşünüyorum. Dünyada çok daha uzun bir geçmişimiz olmakla beraber Türkiye'ye de 3. yılımıza gireceğiz inşallah. Bugün işi bu olan, işi online eğitim olan bu kurumun yetkili kişisi olarak sizlerle İngilizce öğreniminde online çözümler başlıklı bu konuşmamla birlikte olacağım. Son etkinlikte yine bir konuşmam olmuştu bu etkinlikte. Katılımcılar ile genel İngilizcenin kurumsal İngilizceye dönüştürülme süreci başlıklı bir konuşmamda birlikte olmuştuk. Konuşmanın başında hatta sunum dokümanımı ekrana yansıtma konusunda yapmadık, sakarlık bırakmamış ve küçük çaplı bir facia yaşamıştım. O giriş sonrası insanlar nasıl dinlemeye devam etti, nasıl etkinliğin en dinlenen konuşmacılarından biri olmuşum hala bilmiyorum. Bir muammadır o konu. Bugün teveccühleridir. Bugün genel İngilizce, kurumsal İngilizce bunlar tamam. Da biz bunu çağımızın özellikle pandemi ve pandemi sonrası dönemlerinin bir numaralı öğrenme ortamı haline gelmiş olan online eğitim ile nasıl öğreneceğiz? Öğrenebilecek miyiz? Bunu konuşalım istedim biraz. Ama dersimi aldım. Ekrana sunum vermeye çalışıp kendimi bir daha o durumlara düşürmeyeceğim. 4 saat içinde hızlıca anlatacağım. Endişe etmeyiniz, yarım saatlik bir konuşma olacak. Son 5 dakikayı da hızlıca, 10 dakika olabilir, sorularınızın cevaplarına bırakmak isterim. O yüzden yarım saat bile sürmemeli gibi düşünüyorum açıkçası. Şimdi tabii başlığımızın terimi online eğitim nedir? Uzaktan eğitim midir? Bunlar aynı şeyler midir? Buradan bir başlayalım mı?
Sevgili dinleyiciler, dünyada ilk uzaktan eğitim ne zaman yapılmış diye bir baktığımızda bilmiyorum bir fikriniz var mı ama sizi biraz şaşırtabilir. Her ne kadar 18. yüzyıla kadar giden bir eğitim geçmişi görsek de teknoloji kullanılarak yapılan ilk uzaktan eğitimin 1960'larda başladığını görüyoruz. 18. yüzyılda ne yapılmış olabilir diye düşüneceksiniz. Söyleyince ben hak vereceksinizdir. Bunlar mektupla yapılan işte kompozisyon yazma dersleri, tarih yazma dersleri gibi. 1960'larda yapıldığını gördüğümüz online eğitimde ise ilk olarak o dönemler çok revaçta olan stenografi, daha çok kullanılan adıyla steno eğitimleri görüyoruz. Bunlar yine mektupla yapılan bazı eğitimler. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde bilgisayar terminalleri üzerinden birbirine bağlı bir üniversite, Illinois Üniversitesi öğrencileri yine aynı yıllarda 1960'ların sonlarına doğru ilk kez teknoloji kullanarak yapmış da oluyorlar bu işi. Bunlar öğrencilerin aldıkları okul dersleri ve dediğim gibi birbirlerine bağlı terminaller üzerinden yapıldığı için hem uzaktan eğitim hem de işin içine biraz teknoloji giriyor. Sene 1960'lar sonu. Bu tabii biz daha o günden, bakın bir dolu açıklamak zorunda kaldım. Uzaktan eğitim ama işte teknoloji kullanılan, daha öncesi var ama onlar teknoloji kullanılmayan gibi terimler kullanıyorum. Bu bizi daha o günden iyi tanımlamamız gereken kavramlarla karşı karşıya getiriyor dolayısıyla. Bunlara bir bakalım şimdi hep birlikte. Ne var? Bir, oradan başladık. Uzaktan eğitim nedir? İçinde bulunduğumuz çağda bile yine mektuplu olabilir. En olmadı telefonla olabilir. Uzaktan eğitim almış olursunuz. İki, demin dediğim gibi teknoloji destekli uzaktan eğitim. Yani içinde teknoloji olmasına rağmen bakın çok önemli, hala online eğitim denemeyecek olan bir kol. Bu nedir? Eğitiminizi yine telefonla alabilirsiniz veya ne bileyim size kargo ile gönderilmiş bir USB içindeki dosyalardan çalışabilirsiniz. Teknoloji destekli. 3, bu önemli ve kapsamlı bir madde. Burada çünkü birçok yanlış anlaşılma var. Burada birçok farkında olmadan yapılmış hata var. Türkiye'de uzaktan İngilizce öğreniminde en sık karşılaştığımız durum olan acil durum uzaktan eğitim. Yani online eğitim sandığımız ama aslında sadece bağlantı imkanları kullanılarak yapılan uzaktan eğitim. Bakın, bağlantı imkanları kullanılarak yapılan uzaktan eğitim. Online eğitim değil. Bu nedir? Kısaca ERT denen ERT kısaltması Emergency Remote Teaching durumu. Yani Türkçesiyle demin de söylediğim gibi acil durum uzaktan eğitim. Bunda ne yapılıyor? Öğrenim şekli aslında online olarak düşünülmemiş ilk etapta. O okul veya yabancı dil kursunda, İngilizce kursunda İngilizce öğrenimi için fiziki ortamda planlanmış bir eğitim var. Ama bir gün bir pandemi ortaya çıkıyor. Her şey yerle bir oluyor.
Bakın, mecburiyetten uzaktan eğitime geçiyorsunuz. Burada önemli kelime mecburiyetten. Bir hazırlığınız yok. Niyet de zaten yok. Kucağınızda bulduğunuz bombayı bir şekilde iyi niyetle idare etmeye çalışıyorsunuz. Bu neden online eğitim sıfatını hak etmiyor? Çok komik ama sadece online'sınız. Tanımı karşılayan bir tek online kelimesi var. Tanımlamanın ikinci bir kelimesi var orada oysa ki. Eğitim. Ve verdiğiniz İngilizce eğitiminiz buna uygun değil. Neden uygun değil? Çünkü bir, buna uygun bir dijital ders platformunuz yok. O platformda iki, gerekli içerik yok. Üç, buna uygun bir ders öncesi, ders sonrası çalışma platformunuz yok. Dört, online eğitim bilen eğitimcileriniz yok. 5, dijital ölçme değerlendirme yapacak sisteminiz yok. Daha sayalım mı? 6, bunu yapacak raporlama yazılımınız yok. 7, bunda yapılacak, bu çalışacak IT biriminiz yok. Hiçbir şey yok. Tanımı karşılayan tek durum dediğim gibi online olmak. Bizim Türkiye'de İngilizce eğitimde gördüğümüz bu. Hani düşününce zor olan bu gibi gelir. Yani karşılaşması, karşılaması daha doğrusu zor şart bu gibi düşünülür. Düşünsenize hele ki 1960'larda, 70'lerdesiniz. Eğitim tamam da online nasıl olacağız demezler miydi insanlar bunu söyleseniz, ama artık 70'lerde değiliz. Şu anda tam tersi bir durum var. Online olmaya ne var? İnterneti cep telefonunuzdan bile çekiyorsunuz. Video toplantı yazılımları zaten her yerde. Eğitim. Ve o zaman peki geldik en nihayet bugün daha sık kullanılır hale gelmiş olan, en azından daha sık duyar olduğumuz, konuşmamın da ana konusu olan 4 İngilizce'de gerçek online eğitim. Bizim Beils olarak profesyonel olduğumuz konu. Gerçek online eğitim. Biz de işte saydığım bu durumlardan dolayı maalesef böyle bir olayımız var. Kavramların içi bazen o kadar hızlı boşalıyor ki başına gerçek diyoruz. Gerçek online eğitim, gerçek native speaker, buna da geliriz. Babası Murat'a gerçek Adidas almış derdik küçükken. Yani her ayakkabının üstünde Adidas yazıyor o dönem memlekette. Hiç fark yok. Hiçbir şey değişmedi. Biz böyleyiz. Çok da güzeliz. Nedir uzaktan eğitimden farkı? Hani acil durum uzaktan eğitimden farkını biraz önce konuştuk İngilizce'de. Zaten çok önemli farklardan bahsettik. Nedir? Bir ders platformunuz olacak ama bakın dijital ders platformu. Bir İngilizce kitabının akıllı tahta yazılımı değil. Akıllı tahtalar aynı Kahoot gibi sınıf içi online kullanım içindir. Bir İngilizce dersine Türkiye'nin dört bir yanından katılacak kişiler için değil. Buna geliriz. 2. İçerik. 3. Ders öncesi, ders sonrası çalışma platformu. Yani online İngilizce öğretiyoruz deyip dersten sonra maille hadi bakalım bunun cevabı A mı B mi demeyeceksiniz öğrencinize. 4. Online eğitim bilen eğitimciler dedik. 5. Dijital ölçme değerlendirme, 6. Raporlama, 7. IT ekibi diye gitmiştik. Ama genel anlamda uzaktan eğitimden farkı nedir online eğitim? 3 tane farkı var. 1. Location, lokasyon, konum.
Uzaktan eğitim uzaktan yapılırken adı üstünde. Uzaktasınız eğitim bölgesinden ama online eğitimde ister uzakta ister aynı ortamda bulunabilirsiniz eğitimciyle. İlla uzak olmanız gerekmiyor. Başka bir şehir veya başka bir ülkede olmanız gerekmiyor. Demin örneğini verdim Kahoot misal. Biliyor musunuz bilmiyorum, bilmeyenler için kısaca bir şey yapayım. Hani harika bir online öğrenme tabanlı online test oyunudur. Öyle özetleyeyim. Herkes elinde telefonu aynı odada birlikte yarışabilir, çalışabilir. İş toplantılarının, iş eğitimlerinin özellikle vazgeçilmez bir eğlencesidir. İki, ne farkı var uzaktan eğitimden genel anlamda? Interaction, ilişki, etkileşim diye. Bu arada devamlı bakıyorum. Ekranda sorularınız var bir dolu. Çok teşekkür ederim. Hepsine geleceğim toplantımızın, görüşmemizin, konuşmamın sonunda. Hepsini cevaplamaya çalışacağım rejinin desteğiyle. Etkileşim dedik. Öğretmen öğrenci ile veya öğrenciler birbirleriyle iletişim kurmuyorlar uzaktan eğitimde. Bir başınasınız. Ama online eğitimde işte Teams olsun, Zoom olsun, Webex olsun, şu anda Kariyer Net'te kullanmakta olduğumuz gibi kuruma özel yazılımlar olsun, interaktif ortamlarda hatta breakout odalarıyla buna da geleceğiz. Full bir etkileşim söz konusu uzaktan eğitimde olmayan. Ve 3, intention. Çok önemli bir madde, yine sona bıraktım. Eğitimin amacı, eğitimin size taahhütü, vaadi. Uzaktan eğitim size sadece yükleme yapıyor bakın. Sizi bilgiyle donatıyor. Bilgiyi veriyor, yüklemeyi yapıyor. Sizi bunu nasıl kullanacağınız konusunda eğitme anlamında sorumluluk taşımıyor uzaktan eğitim. Oysa online eğitim eş zamanlı olarak size input veriyor, output bekliyor. Yani yükleme yapıyor, geri dönüş istiyor. Şimdi online eğitim nedir? Gerçek online eğitim, gerçek online eğitim nedir? Konuşmada İngilizce online eğitime de köprüler atarak ara ara kısaca özetlemeye çalıştık. Ama geldim bunun online eğitimin uygulama kısmına. Sahaya döküldüğünde karşılaştığımız zorluklar, sahaya döküldüğünde işte şurası eksikmiş, burası böyle olmalıymış dedirten kısımları. Biz yetişkin eğitimlerine baktığımızda burada mezunlardan oluşan, profesyonellerden oluşan, zaten iş dünyası içinde bir rolü olan siz değerli katılımcılarla görüştüğümüzü hesaba katmamız gerekirse ve onu hesaba katarak konuşmamız gerekirse okul eğitimlerinden bahsetmemek doğrusu olur. Yetişkin eğitimleri diye ayrı bir kanal açmamız sebebi bu. Yetişkin eğitimlerine baktığımızda yaşları, doğaları gereği hem yaşımız hem o yaşın bize getirdiği bir takım beklentiler, öğrenme şekilleri, metotları gereği yetişkin grup öğrencilerimizin zaten kinestetik yani fiziki ortamda dokunsal öğrenim ihtiyacından uzak olduğunu, kinestetik öğreniciler olmadıklarını görüyoruz sevgili katılımcılar.
Belli bir eğitim iklimi tamamlandıktan sonra diyeyim, üniversite yıllarından itibaren hatta yetişkin öğrenim şekli daha da diyeyim, hani zaten okul yıllarında da görsel ve işitsel bir öğrenci olabilirsiniz ama belli bir yaştan, belli bir şeyden sonra daha da görsel ve işitsele kaymaya başlıyor öğrenim şekliniz. Dolayısıyla fiziksel olarak eğitimin verildiği mekanın içinde bulunmak yetişkinlere fazladan bir öğrenme avantajı sağlamıyor aslında. Hatta bizim Beils olarak online eğitim alan, almakta olan, almayı düşünen öğrencilerimiz ve öğrenci adaylarımız ile yaptığımız görüşmelerde o ortamda bulunmamanın kendilerine sağladığı avantajlardan bahsettiklerini görüyoruz. Bakın, orada bulunmamanın online eğitimin aldığı avantajların çok daha büyük olduğunu görüyoruz. Ha, ben sosyalleşmek istiyorum, öğrenim konusu benim çok fazla umurumda değil diyen kişiler değil burada bahsettiğimiz kişiler ama. Direkt hani İngilizce eğitimden bahsediyorsak ben İngilizce öğrenmek istiyorum ama İngilizce nedir, grameri nedir değil. İngilizce konuşmak, iletişim kurmak istiyorum diyen kişilerden bahsediyorum bakınız. Bütün bir konuşmamın konusu odur. Bu önemli bir ayrım. Bu kişilerin dediğim gibi İngilizce öğretilen mekanda bulunma ihtiyaçları yok bir. Orada bulunmayarak çok daha iyi öğrendiklerini, bunun hayatlarına çok daha uygun olduğunu görüyoruz, öğreniyoruz. Yaptığımız gerek konuşmalarda, dostane konuşmalar, gerekse anketlerde iki. Yolda geçen süre, ne bileyim, yol masrafı. Büyük şehirlerden birinde yaşıyorsanız o trafiğin ders öncesi ruh sağlığınıza etkisi İstanbul'da, belki Ankara'da, İzmir'de. Ne giyeyim derdi. Bakın enteresan şeyler. Yaz mevsimi ise dışarı çıkıp kursa koştururken işte sıcağı, kışsa yağmur, soğuk çilesini çekme gibi daha bir dolu sıkıntıyı bir kere online eğitimde peşinden eliyorsunuz. Bunun dışında ders ortamında eğitime dair asıl büyük avantajlar devreye girmeye başlıyor. Sıradan gidelim mi? Bir, sınıfta söz almayan, arkalarda oturarak bunu zaten diliyle de böyle ekarte eden kişilerin bizim eğitimlerimizde misal böyle bir şansı yok. Çünkü orada ekranda kimseden bir santim, bir gram eksik değilsiniz varlığınız anlamında. Kaçamazsınız, mümkün değil. İki, normalde gidip tahtada yapmayacağınız çalışmalar online ders platformumuzda parmağınızın ucunda. Yazın, çizin, karalayın, herkes de görsün. Ya da öğretmeniniz yazdığında ne bileyim göremedim, edemedim, arkadaşımın omzundan şöyle bir uzanayım bakayım yok. Önünüzde. İki, normalde gidip tahtada yapmayacağınız, o akıllı yazılımda, ekranda yapmayacağınız çalışmalar online ders platformunuzda direkt önünüzde.
Fiziki ortamda kimseyle yan yana gelip çift çalışması yapıyor musunuz? Grup çalışması yapmazsınız bir sınıfta. Yani yaşla birlikte niye bilmiyoruz. Bu böyle bir büyüdükçe diyeyim, o yıllardan uzaklaştıkça niyeyse bırakıyoruz biz ilk öğretimden bildiğimiz o küme çalışmalarını. Oysa eğitimlerimizde küme çalışması denirdi değil mi? Eğitimlerimizde oysa breakout odalarında özellikle devamlı gruplara bölünme, çalışmalar yapma, rol alma mecburiyetindesiniz. Yani dünyanın en güzel mecburiyeti. Eğer öğrenmek istiyorsanız, tekrar altını çiziyorum. 4, kitap yok. Her şey dijital olarak karşınızda. Dolayısıyla olabilecek en güncel bilgilerle çalışıyorsunuz. Çünkü makine öğrenimi üzerinden çalışan, kendi kendini devamlı şekilde geliştiren bir dijital ortam bu. Ama kitap olmazsa ders bittikten sonra ne yapacağım ben? Ya da ders öncesinde ne yapacağım? Ben nereden ön çalışma veya sonrasında nereden tekrar yapacağım? Ha, onun için de ayrı bir dijital platformunuz var. Hem de diyorum ya, A mı B mi C mi, yok doğru mu yanlış mı egzersizleri değil. Maille gönderilen bir şeyler değil. Online eğitim yapıyoruz diyerek de size gönderilen Word belgeleri değil, PDF'ler değil. Nedir? Size kelimeleri okutan, bakın hatta sanal partnerlerle diyalog imkanları sunan, bunlar esnasında telaffuzunuzu kaydeden, değerlendiren, anında geri bildirimde bulunan, sonuçlarınızı saklayan bir yapay zeka desteğinden bahsediyorum. Speech Trainer teknolojisiyle öğretmen yokken sizin öğretmeniniz olan device agnostic diyoruz. Yani olabilecek her cihazdan, cep telefonundan, bilgisayardan, tabletten, PC'den, laptop, her yerden çalışan, günün her saati kullanabileceğiniz bir software'dan bahsediyorum derslerin dışında. Ama iki şey daha var ki bu iş sadece online bir çözüm olmakla kalmıyor. Eğitime dair kalite ve istikrar anlamında iki büyük sorunu çözüyor dünyada ve Türkiye'de. Bunlardan ilki bizim Beils olarak sunduğumuz Open Entry sistemi. Daha önce duydunuz mu? Bu şekilde çalıştınız mı bilmiyorum. Gözüm bir yandan saatte bu arada. Open Entry nedir? Bunu konuşmadan önce klasik sistem nedir? Onu hızlıca bir konuşalım. Fiziki eğitimde öğrencilere verilen bir program vardır sevgili dinleyiciler. Dersleriniz şu gün şu saat, öğretmeniniz de bu, bitti. Size kimse istediğiniz gün gelin, istediğiniz saat gelin, istediğiniz öğretmenden ders alın demez. Diyemez. Niye? Çünkü fiziki bir eğitim ortamında çok doğal olarak derslik sayısı bellidir sınıf, öğretmen sayısı belli. Bir program var, uymak zorundasınız. Fakat online eğitimde farklı sanal odalarla sınırsız derslik imkanı, bunlarda sınırsız öğretmen bulundurma imkanı var. Bu sınırsız sayıda ders saatine de kapı açıyor. Yani Beils'in uyguladığı Open Entry sistemi budur.
Haftalık ders saatlerinizi istediğiniz gün, sabah, öğle, akşam istediğiniz bölümünde günün istediğiniz öğretmenden alma şansınız var. Programa uymamanız gibi bir, uyamamanız gibi bir risk yok. Program size uyuyor. İkinci olarak da dünyanın içinde bulunduğu durumu olumsuz anlamda etkileyen çok sayıda dinamikle uğraşıyoruz bugünlerde, bu yıllarda, değil mi? Pandemiyle başladı. Arada çip krizi çıktı, hala devam ediyor. Şimdi çelik krizi deniyor, beyaz eşya sektörü tehlikede deniyor. Zaten Rusya-Ukrayna savaşı ile sarsılan bir global ortam, hiç yani boş kalmayan bir global gündem var. Ama iş Türkiye özelinde daha da kritik noktalarda. Yani büyük bir ekonomik açmaz içindeyiz. İş ve çalışma dünyası ciddi sıkıntı yaşıyor. Eğitim alanında da farklı değil hiç durum. Masraflar çok fazla göze batmaya başladı. Zaten pahalı olan birçok şey var ama şu anda ulaşılamaz derecede maliyetli ve bunların başında da eğitim sektöründe dışarıdan baktığınızda belki düşünmemişsinizdir ama yabancı öğretmen, kaliteli yabancı öğretmen kalemi masrafı geliyor. Özellikle ana dili İngilizce olan bir yabancı öğretmeni Türkiye'ye getirip de burada istihdam etmek yani artık söz konusu dahi değil. Fakat online eğitimde Türkiye'ye getirip istihdam etmek, çalışma izni almak, vizesini ödemek, ülkesine gel, işte ülkenize getirdiğinizde oradaki rahatını bıraktırdığınız için hani ona değecek bir bordro ile anlaşmak falan bunlar gerekmiyor. Böyle bir kolaylığımız var bizim. Online eğitim anlaşmalarıyla dünyanın en kaliteli native öğretmenlerini sadece Türkiye'ye, İstanbul'a değil evinize getirme imkanımız var bizim. Bakın bu çok önemli. Dolayısıyla ekonomik mecburiyetleriyle sadece yabancı öğretmen kullanabilen kurumlar yerine bakın yabancı değil, ana dili İngilizce olan yabancı öğretmenlerle çalışabiliyoruz. Beils gibi online eğitim kurumları için genel söyleyebileceğim bir şey eğer var ise bizim gibi bunu yapabilen. Burada bu parantezi büyük büyük açmak, sektördeki büyük bir hatalı kullanıma karşı da sizleri uyarmak isterim dostane. Bu tırnak içinde yabancı öğretmenlere native dendiğini duyuyoruz devamlı. Demin benim de cümlemde geçti. Bir kişinin İngilizce için konuşuyorsak tabii native speaker olması için ana dilinin İngilizce olması gerekir sevgili konuklar. Ne bileyim Slav, Arap, Balkan vesaire ülkelerden gelen bir kişi bu özellikle sadece yabancı olur. Native speaker olmaz. İngilizceden bahsediyorsak bir kişinin native olması için ana dili İngilizce olan bir ülkeden, örneğin İngiltere'den ya da işte Birleşik Krallık ülkelerinden herhangi biri veya Amerika'dan, Avustralya'dan, Yeni Zelanda'dan, Güney Afrika'dan olması gerekir. Peki tamam fiziki değil, ikna oldum, online eğitim alacağım ama eğitim disiplinim yok. Zaten olsun da istemiyorum. Okuldan yıldık, bana hala okul demeyin, nasıl yapalım?
Uygulamalar var, oyunlar var. Ben öyle öğreneyim. Son olarak buna değinerek kapatmış olalım. Yine bir yanlış anlaşılmaya da gidermiş olalım. Bir uygulamanın dijital olması onu online yapmadığı gibi özellikle sosyal medyada reklamları gezen birçok aplikasyonun açıkçası bir eğitimde olmadığını görüyoruz. Dil, biz Beils'ta hep biliyoruz ki iletişim işidir. İletişim öğrenmek de sosyallik gerektirir. Bu sosyalliğin de şartları vardır. Bir katılımcı çevresi olarak konfor alanınızın dışında olmanız. İki katılım, üç süreklilik. Bitti. Bunlar olması gerekiyor. Bunları kişisel olarak tabii yapacağınız ciddi bir öğrenme mecburiyeti, adanmışlık gibi eklerde yaparsanız bunlar da başarıyı tabii ki müthiş şekilde perçinliyor. Oysa online sesli kitaplardan tutun bu kelime öğrenme oyunları vesaireye kadar binlerce dijital aparat. Bunların bir şekilde eğlendirici olma, alışkanlık yaratma çalışmaları içinde olduğunu, hani birinci şeyin niyetin bu olduğunu görüyoruz. Bunlarla sadece yükleme yapabilirsiniz. Hani kelimeden bile bahsediyorsak, demin bahsettiğim gibi bir output alma, verme şansınız olmayacaktır. Bu şekilde sadece o da belki iyi vakit geçirirsiniz ama hepsi bu olur. Bunun altını çizmek isterim. Son söz, eğitim çok ciddi bir iştir. Online eğitim kayıtlı veri üzerinden gittiği için bunun olabilecek en ciddi halidir. Başarı yüzdesi bu yüzden çok yüksektir. Siz yeter ki ben varım deyin. Biz buradayız. Sevgili reji, soru varsa alabilirim diyeceğim ama bakınca sağ tarafa çok sayıda soru görüyorum zaten. Hızlıca onları bir o zaman cevaplayayım. Bunlar herhalde filtre edilenler zaten. Stajyer alımlarında adayların avantajlı ve dezavantajlı durumları. Stajyer alımı yapıyoruz. Bu konuda şirketinizle de dirsek teması halindeyiz devamlı. Bunun bize avantajı tabii ki sizler gibi genç dimağlarla çalışmak en başta. Sizin için avantajı da eğer online eğitim veren bir eğitim kuruluşunda çalışmayı düşünüyorsanız bizim gibi bakın bütün işi bu olan, işi bu olan bir kurumda çalışmak istiyorsanız bunun size katacağı çok şey var. Demin de bahsettiğim gibi biz mecburiyetten uzaktan eğitime geçmiş, o remote emergency educational learning'i yapan bir kurum değiliz. Bizim işimiz bu. Eğer bunu öğrenmek istiyorsanız bizimle çalışmanın tabii ki size katacağı çok fazla şey olur. Her an çok büyük geniş stajyer kadrolarına ihtiyacımız oluyor diyemem ama değerlendireceğimiz teklifler tabii ki oluyor. Mülakat süreçleri için bizlere verebileceğiniz tavsiyeler var mı? Mülakatlarda valla bu konu artık hani o kadar böyle yukarıdan yukarıdan bilmiş bilmiş anlatılan bir konu ki ve hani karakterim, mizacım itibariyle o kadar bana yabancı bir şey ki şunu yapın bunu yapın diye çok didaktik olmak istemem açıkçası. Ama hani bizim mesela bakarken, benim bakarak, ben satış müdürüyüm ama işe alımlarda bizim baktığımız diyelim, çoğu toplantıda ben de bulunuyorum.
Bakın bu size ilginç gelebilir. Bir numara iyi insan olmak. Ben nasıl bir ruhla konuşuyorum, nasıl bir insanla konuşuyorum? Yüreği, gönlü bizimle çalışmaya ne kadar uygun, ben buna bakıyorum. İyi insanlıktan sonra işe ne kadar hakim, buna bakıyorum. Bunun sonrasında bundan önceki işlerinde ne kadar hakim ve ne kadar sadakat göstermiş işe ve iş yerine. Buna bakıyorum. Ama iyi insanlık filtresinden geçmeyen kişilerle hakikaten çalışmanın çok zor olduğunu görüyorum. Yani çok haddime değil bir insana iyi insan, kötü insan demek ama belli bir elektriği tutturmak, inanın, emin olun her iş yerine siz de bu şekilde tanımlamasa da ilk baktığı şey oluyor diye düşünüyorum. Tekrar o parantezi açayım. Umarım haddimi aşarak bir şeyde bulunmamışımdır, yaklaşımda bulunmamışımdır bu konuya. Bir stajyer staj yaptığı yerden ne beklemeli? Verimli bir staj dönemi nasıl geçirilir? Vallahi bir stajyer staj yaptığı yerden bir kere eğer hani yerin ondan değil de stajyerin ondan, mekan, ne diyeyim, iş yerinden, markadan, beklentisinden bahsediyorsak kendisini zenginleştirmeyi beklemeli. Yani ofis işleri yüklemesi o stajyerin işlerini çok iyi öğrenme şansını sağlamayacaktır. O ortamı da sağlamayacaktır. Bu konuda kendisine çok büyük yatırımlar yapmasını beklememeli tabii ki bir stajyer o markanın, o kurumun ama yani ortak müşterek bir alışveriş beklemek iki tarafında hakkı olmalı, beklentisi olmalı, haklı beklentisi olmalı diye düşünüyorum. Bu yıl mezun olacağım. İşe başlayan yeni mezun birini firmanızda nasıl bir ortam bekliyor? Valla arı kovanı gibi bir ortam bekliyor. Biz Türkiye'de bir K12 kurumlarıyla online eğitim vererek, iki kurumlara, şirketlere online eğitim vererek, üç bireysel başvurulara online eğitim vererek çalışıyoruz. Yani bunların bir tanesi bile tek başına kocaman bir arı kovanı iken üç büyük arı kovanı ben burada o stajyerlik raporumu alayım gideyim diyen bir stajyer için çok uygun değil. Ama ben bir katkı vereyim ve bana da katkıda bulunsun diyen kişiler için evet, hakikaten o arı kovanının eğer bal yapmak istiyorsanız çok çok büyük faydası olacağını düşünüyorum sizlere. Merhaba, bu yıl bunu yaptık. Son iki sorumuz. Çağımızın dünyasında teknolojiyi hayatımıza daha çok entegre etmek için neler yapabiliriz? Vallahi çok hızlı bir şey söyleyeceğim. Süre de azaldı ama yeterince vurucu olacaktır. Teknolojinin sosyal medya kullanımından ibaret olmadığını anlamak. Yani teknolojiyi hayatımıza daha çok entegre etmek için baştan teknoloji nedir ona bakmamız gerekiyor. Nasıl online eğitimden bahsederken online eğitim nedir peki diye başladım. Teknolojiyi kullanmak nedir? Dünyada bu konuda nasıl bir know-how trafiği var? Bunlara bakmak, buradan başlamak doğru olur diye düşünüyorum. Yoksa işinize valla bir ayakkabı boyacısının bile bugün ben teknolojiyi hayatına, işine entegre edebileceğini biliyorum.
Çok uzun yıllar önce görmüştüm, hala da vardır herhalde. Eminönü'nde bir ayakkabı boyacısının sandığında adamın internet sitesi vardı sevgili katılımcılar. İşte Boyacı Ahmet miydi? Meşhur da bir adamdı. Boyacıahmet.com olabilir. Bakın bir sitesi olmayabilir de öylesine yazmış olabilir ama ne oldu? İlgimi çekti. Belki bugün adamın ismini yıllar sonra doğru hatırlıyorum, Boyacı Ahmet diye. Ve son şeyimiz, sorumuz rejiden de son soru denmiş. Online eğitimlerden maksimum verim almak için neler yapılabilir? Online eğitimin maksimum verimi vermesi için size altını çiziyorum. Bir kere o adanmışlık gerekir. Doğru bir güdüleyici olması gerekir. Nedir? Sınava gireceğim, yurt dışına yerleşeceğim. Terfi alamıyorum, terfi alacağım. Aşağıdan genç alt kadrolar sıkıştırıyor, İngilizce öğrenmem lazım. Bir kere bu şekilde bir motivasyonunuz olacak. İki, programa sadakat olacak. Yani 3, 4, 5 diye uzatmayacağım. Programa sadakat nedir? Bizim o şeyimiz harika. Harika, tek kelimeyle o speech trainer dediğim sanal yapay zeka ile desteklenmiş çalışma platformumuz bir harika. Ama bakın onu bile bir kenara itiyorum. Sizin derslere büyük bir sadakat ve büyük bir istikrarla katılmanız. Başka hiçbir şey değil. Siz o derslere katılın. Biz derste ne yapacağımızı biliyoruz ama siz kendinize düşeni yapın. İstikrarlı olarak yoğun katılım gösterin ve derslerde bakın sadece bulunmak değil, katılım gösterin. Bu işin anahtarı bu. Bunlara hazırsanız biz buradayız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Benim de son cevabımdı sevgili Reşi. Bu imkanı tanıdığınız için, bu kadar güzel sorularla karşılaşmamızı sağladığınız, bu cevap imkanlarını verdiğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah tekrar görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalınız.